Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz iftarlık Ramazan pidesi. Malumunuz Ramazan yaklaşıyor ve Ramazan'ın vazgeçilmez ekmeklerinden pide tarifi yapacağız. Malzemeler göründüğü üzere bir su bardağı ılık suyumuz var. Bir paket maya, bir tane yumurta var üzeri için, tuz, susam, çörek otu ve aldığı kadar un. Bu kadar basit. Hemen tarifimize geçelim. Şöyle derince kabımıza suyumuzu koyalım. Mayayı da açalım. Şöyle elimizle maya eriyinceye kadar, aktif oluncaya kadar karıştıralım. Şimdi bu noktada unumuzu koyacağız kontrollü bir şekilde, her zamanki gibi. Evet, hamurumuzu tuttuk. Her zamanki gibi kulak memesi kıvamında hafif ele yapışan yumuşak bir hamur elde ettik. Toplamda üç buçuk su bardağı un gitti. Şimdi bunu yarım saat kırk dakika dinlendireceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuz yeterince dinlendi, iyice kabardı. Şimdi hamurumuzu açalım. Önce tezgahımıza az biraz un serpiştirelim. Çok az. Hamurumuzu tezgaha alıp güzelce bir yoğuralım. Hamuru yumuşak yapmak her zaman için pideyi daha yumuşak yapar. Zaten bu ekmek hamuruyla hemen hemen aynı. Sadece üstüne yumurta sarısı giriyor. Bir de susamlı çörek otu giriyor. Tamamdır. Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi benim fırının bir tepsi pişirdiği için hamuru ben az tuttum.
Pideleri de çok büyük yapmayacağım. Yuvarlak şekilde yapacağım. Hemen şeklini vereyim. Tekrar kamera karşısına geçeriz. Pidelerimize şeklini verdik. Çok büyük yapmadık. Çok da ince açmadık. Orta kalınlıkta. Şimdi üstlerine çırpmış olduğumuz yumurta sarısını süreceğiz. Aynı şekilde buna da isterseniz pekmez de koyabilirsiniz yumurtanın içine. Tamamdır. Şimdi bu noktada şöyle köşelerine parmağımızla şekiller verelim. Bunu da böyle yapalım. Tamamdır. Bir elimi yıkayayım. Şimdi üstüne susam serpiştirelim. Bolca şöyle güzel güzel. Ve çörek otu. Çocukluğumda çok da pide satmışlığım vardır. İftarlık pideler diye. Şimdi tarifini veriyoruz artık. Şimdi bu noktada üstüne elimizle biraz su serpiştireceğiz. Tamamdır. Fırınımıza atacağız. yüz seksen derecelik kontrollü bir şekilde on beş yirmi beş dakika arası pişireceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi tepsimize şöyle hafif un serpiştirdik. Taş fırın havası vermesi adına pidelerimizi yerleştirelim. Şu şekilde. Fırın tepsisi biraz ufak geldi. Tamamdır. Evet arkadaşlar, pidelerimiz oldu. İki çeşit pide yaptık. İnce tuttum, ufak tuttum. Ee, biraz daha çıtır olması istediğim için. Şimdi üstüne elimize su serpiştireceğiz. Daha sonra bir bez kapatıp yumuşak olmasını sağlayacağız. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyete kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.